Burası da neresi böyle? Sapsarı. Yoksa ben öldüm mü? Dur bir dakika. Lan ben buraya gelmiştim ya. O sesler, o sesler neydi? Kaçın, canını seven kaçsın. Kaçın. He? Ben en son canavardan kaçıyordum. Şimdi havuzdayım. Etrafımı da duvarlarla kaplatmışlar yani. Özgürlük sıfır. Şurada bir tane bir delik var. Oradan geçebilirim bence. Sonsuz bir döngüde hapsoldum galiba. Acilen buradan gitmem lazım. Ah, düşüyorum. Düşüyorum. Ah, gerçekten öldüm galiba. Ah, belim. Burası neresi? Ben gelmiştim önce buraya. Liminal Space burası. Evde hiçbir şey yok ki. Dur, orada bir kapı var. Neresi ya burası? Çok garip bir yer. Akıl hastanesi gibi. Şu kapının ardında ne var acaba ya? O ne lan? Orada birisi var. Eee, bittik. <sighs> Kaçın. Kendi canınızı kurtarın. Ah, ay çok ağır düştüm. Neresi burası? Kapı var lan orada. İçeride ne var? Ben Backrooms'tan çıktım. Kız Kulesi'ndeyim şu an.